Bunu sulamıyor bir daha sulama.
Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Bahçemizden görüntüler. Evet, bugün bahçeye geldik gene. Fasulyelerimiz çok güzel olmuş değil mi Cansu?
Evet. Güzel. Maşallah.
Evet. Geçen otunu aldık biz bunların. Ben biraz semizotu toplayayım olmazsa. Şunlar semizotu ya. Şöyle. Semizotu.
Kolay gelsin anne.
Sağ ol. Semizotu cacık yapacağım eve gidince. Melis bir saniye yavrum. Şöyle toplayayım da. Çok güzel oluyor semizotu soğukluk. Şimdi tam zamanı, bahçemizde de bayağı çoğalmış. Şöyle.
Fasulyeler de çok güzel görünüyor.
Fasulyelerimiz evet güzel oldu. Geçen otunu aldık onlara.
Şöyle bir göster. Hı hı. Maşallah.
Fasulyelerin otunu yeni aldık işte. Otunu almayınca güzelleşmedi.
Aynen, sulamayınca.
Fidelerimiz olmadı bu sene. Fidelerimiz çok zor büyüdüler. Ödeviş abla da topladı. Çokmuş. Onun da misafirleri geliyormuş da. O da çok topladı semizotunu.
Evet. İyi yapmış.
Kızları gelecekmiş de dedi toplayın biraz dedi.
Hı hı.
O da topladı biraz. Çok yarayışlı.
Bir de faydalı ya şey.
Çok yarayışlı. Bir de daha tohumlanmamış, çok güzel.
Evet. Sağlıklı.
Aynen. İnşallah fasulyelerini yeriz.
İnşallah.
Ayıklarız şimdi bunu bir, bir de
Evet.
oturur ayıklarız güzelce.
Evet. İyi olur.
Ben şöyle toplayayım da. Pazarda dün bir aldılar, bir aldılar Cansu. O kadar güzel de değildi.
Hmm. Ya
Nasıl aldılar, nasıl parasını satıyor insanlar.
tabii. Doğal doğal insanlar yemek istiyor.
Otlarını alayım. Aynen aynen, salatanı yapmak için alıyor insanlar.
Evet. Ya bahçenin, evet bahçenin şeyleri iyi oluyor.
Bizim de bahçede dolu. Şöyle güzel yerlerinden güzel yerlerinden toplayayım.
Evet.
Baksana.
Hı hı. Çok güzel.
Bir sürü bir sürü.
Cacık yap, ekşile.
Salatası da güzel oluyor.
Evet.
Cacığı da güzel oluyor.
Her şekilde iyi oluyor.
Evet. Ben böyle topluyorum.
Evet. Ne güzel.
Serinlik de çıktı, iyi oldu ya. Yandık gene.
Aynen.
Çok sıcaktı değil mi?
Rüzgar esiyor. Evet, yanıyorduk. Böyle. Bahçe işleri böyle.
Evet. Mert dalmış dedesiyle iş yapıyor.
Dedesine yardım ediyor Mert. Hı hı.
Evet.
Fasulyeleri bir daha sulayayım ben.
Sabah sulamadın mı oğlum?
Kızımızı geçelim.
Sula gel.
Sabah suladım, bir daha sulayacağım şimdi. Gel.
<clears throat> Kurumuş değil mi?
Sula gel.
Baksana hemen güneş.
Hemen kurutuyor. Hemen hemen. Şey, güneş çok fazla oğlum, hemen yakmış. Evet. Elime, elime bıçak değecek.
İyi oldu.
Evet, iyi güzel oldu. Bunlar daha tohumlanmamış. Tohumlanmadan biraz toplayalım.
Melis gel.
Bebekler sıcaktan pürsüdüler. İyi oldu hava.
Aynen.
Serinlediler biraz. Şöyle toplayalım biraz daha.
Toplayalım. Güzel.
Baksana hiç tohumu neyi yok.
Hmm. Evet, nazik.
Tohum iki günden dökülür. O zaman kara kara tohum çıkıyor. Güzel olmuyor.
Hı hı. Su da güzel durmuyor, bir de suya çıkıyor.
Şey şunlar da <clears throat> domates, şunlar da domateslerimiz pek güzel olmadı bu sene.
Hmm, aynen.
Şunlar da kabak.
Evet.
Şurası bamya. <clears throat>
Hmm, evet.
Bamyalar da büyümek üzere. Daha küçükler gerçi de. Bak buraya da soğukluk bürümüş, görüyor musun?
Evet.
Bunlar da yeşil yeşil nasıl güzeller.
Soğukluktan çok bir şey yok.
Ayağımızı attığımız yer soğukluk olmuş.
Aynen. Maşallah. Ha, şöyle su.
Biraz otlu otu bitiremedik ki biz bu sene.
Evet.
Yapıyor yapıyor ot çıkıyor.
Hı hı.
Temizliyorum temizliyorum ot çıkıyor.
Öyle. Madım annenin otunu alıyorsun işte.
Aynen.
Her şey.
Kaç sefer aldım, kaç sefer.
Yani.
Bitmiyor.
Evet.
Buranın otu bitmiyor arkadaş. Bunlar çok taze ya. Şuna baksana.
Aynen.
Çok tazeler. Şu otları yolayım da aralarına. Baksana nasıl güzel.
Hı hı. Çok doğal.
Güzel mi?
Evet.
Tazecik.
Tazecik.
Evet. Evet. Yani ot yerine semizotu çıkmış. Her yerde semizotu.
Evet. Olsun maşallah.
Aynen ya, ne yapalım.
Güzel güzel yiyoruz.
Evet. Fasulyenin de boyu iyi de bakalım fasulye olacak mı olmayacak mı? Hiç bilmiyorum.
İnşallah olur da yerik.
Fasulyenin boyu iyi de boyu beni geçmiş de bakalım olacak mı?
Evet, boyu busu iyi. <laughs> Aynen.
<laughs> Değil mi?
İnşallah olur.
İnşallah.
Olur da yerik hep beraber.
Evet. Böyle arkadaşlar, bu sene de bahçemiz böyle bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Şöyle yemyeşil her taraf çok güzel ya. Bahçe huzur veriyor adama.
Aynen.